Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna geçmeden önce sizlere şunu belirtmemde fayda var. Şu anda çekmekte olduğum video, başlıktan da anlayacağınız üzere otomotivle ilgili bir video olmadığından dolayı izleyip izlememek tamamıyla siz değerli takipçilerimizin kararına kalmış. Videomuzun konusuna gelecek olursak, BARTIN'DA yaşanan maden faciasından dolayı yitip giden 41 madenci kardeşimizi, abimizi gerçekten yitirmenin ve yaralanan madencilerimizi adına çekiyorum bu videoyu. Soma'da yaşanan maden faciasının 301 madencinin, yitip giden 301 madencinin acısı soğumadan tekrardan böyle bir felaketin yaşanması gerçekten bütün Türkiye'yi derinden etkiledi. Ve bir tek yani maden facialarının yanı sıra bütün iş kazalarında, gerek Sakarya'daki bu havai fişek fabrikası, gerekse de diğer madenlerde veyahut da iş kazalarında yitip giden canları, vurdum duymazlıkları gerçekten daha ne kadar da peşkeş çekeceğiz, daha ne kadar da 3 maymun oynayacağız soru işareti. Ve şu anda Bartın'da 41 tane ocağa kor düştü arkadaşlar. Kor. Tarif edilemez bir kor. Ve şimdi sizler şunu söyleyebilirsiniz. İşte Özfen, sen bu konuda rant sağlamaya çalışıyorsun. Kesinlikle hayır arkadaşlar. Kesinlikle hayır. Ki böyle bir niyetim de asla olamaz. Ki birçoğunuz beni gerek yakinen gerekse de dolaylı olarak tanıyorsunuz. Kaldı ki o Soma'daki maden faciasında benim, yani o madende çalışan benim de iki tane arkadaşım vardı. Hala da çalışıyorlar. Fakat bu arkadaşlarımızın arkadaşlarından 301 tane mesai arkadaşı maalesef bugün hayatta değil. Ve bugün gene 41 tane madenci kardeşimizi, arkadaşımızı, abimizi gerçekten kaybettik.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımızın başı sağ olsun. Özellikle o 41 tane vatandaşımızın, kardeşimizin, dostumuzun, arkadaşımızın, abimizin ailelerine sabırlar diliyorum. Mekanları cennet olsun. Yani gerçekten tarif edilemez bir acı. Yani sözlerin bittiği, kifayetsiz kaldığı bir yer diyebilirim. Açıkçası ben artık şunu, yani gerçekten şu maden faciasında da şunu gördüm. O maden faciasında bile işi siyasete dökmeleri gerçekten de ne kadar etiktir değildir, bunları sizlerin yorumuna bırakıyorum. Bir de şunu çok takdir ettim. Birçok komşu ülkemiz, zaten Azerbaycan ki bizi kanalı da takip eden bir sürü Azeri kardeşimiz, dostumuz, arkadaşımız var. Ki bunlardan dolayı da Azerbaycanlı kardeşlerimize teşekkürü bir borç biliyorum. Azerbaycan'dan can kardeşimiz Azerbaycan her ne kadar da yani siyasi polemik yaşasalar da Yunanistan'a, Mitsotakis'e, Yunanistan Devlet Başkanı Mitsotakis'e ve heyetine ve bu korla ilgili taziyelerini ileten tüm devlet liderlerine teşekkürü kendi adıma bir borç biliyorum. Teşekkürler. Ki bunu ben Soma faciasında olsun veyahut da diğer ülkemizin yaşadığı facialarda, orman yangınlarımızda ki Azerbaycan'ın orada gene hakkını ödeyemeyiz. Bunun altını da çizmeden geçmeyeyim. Ona keza İstanbul depreminde, Gölcük depreminde, Düzce depreminde gene Yunanistan'ın, Azerbaycan gibi bazı ülkelerin destekleri her daim oldu. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, değerli takipçiler, Böyle bir video ile de karşınızda çıktığım için kusuruma bakmayın. 6-7 dakikadan beri de izlediğiniz için teşekkürü bir borç biliyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.